Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Mucize Doktor dizisinin 29. bölüm özeti ve fotolarıyla karşınızdayım. Berhayat Hastanesi'nde sıradan bir gündür. Ali Nazlı ile ilişkilerini bir ileriki aşamaya taşımaya kararlıdır ama bunu nasıl yapacağını tam bulamaz. Beliz artık iyiden iyiye hamile, Kıvılcım'la kavga eder ve Tanju Damla yerine gelen yeni cerrahi asistanı Doruk ilk iş gününe geç kaldığı için küplere biner ve ansızın bir görünmez kaza bütün hastaneyi kaosa boğar. Önce acil servis, sonra bütün hastane yaralılarla dolup taşmaya başlar. Henüz kimse fark etmese de hastane ahalisinden önemli biri de yaraların içindedir. Polis ve itfaiye olayı kontrol altına almaya uğraşır. Hastane kaynakları son damlasına kadar kullanılır ve bütün bu kaosun tam ortasında en kritik anda Ali doktorluğa ilk başlarken verdiği sözü hatırlar. Ali sözünü tutar ama bu